Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Tekrar bugün Bitcoin'e bakacağız. Çünkü gerçekten olağanüstü şeyler oluyor. Bu piyasalarda çok nadir görülen bir durumla karşı karşıyayız. 72 binden 53 bine düştü arkadaşlar. 19 bin dolarlık düşüşü izah edebilecek tek bir merci çıkmadı. Evet, anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi görüşümüzdür. Piyasanın nabzını tutuyoruz. Hepsi bu kadar. Bakın arkadaşlar, çok lafı uzatmadan şuradaki RSI değerlerinde küçük oynamalar olsa da hepsi taban seviyede. Bu seviyelerle giriş yapmak zar atmaya benzer. Momentum seviyesi eksi 47.54. Hayli yüksek bir seviyede. Negatif anlamda söylüyorum. FMI'ye baktığımızda FMI yine aynı. Ancak burada düşüşlerde ve anormal yükselişlerde görülen hacim patlaması resmen yaşanıyor. Hacim şu anda 49.810 adet. Pekala, bunun ortalaması ne? Bunun ortalamasına bakalım. Bunun ortalaması 25.429 arkadaşlar. Yani neredeyse şu anda şu saat itibariyle iki katını aşmış durumdayız. İnanılmaz satışlar geldi. Bir taraftan Almanya satıyor, bir taraftan Amerika'nın sattığı iddia ediliyor. Ama ortada bu düşüşü gerçek kılacak bir açıklama halen yok. Evet, er veya geç çıkacaktır. Öyle madencilerle işte Almanya'nın satışıyla bu konuyu izah edemezsiniz. Çünkü piyasa bunları absorbe eder. Şu anda ETF'leri, BTC ETF'lerini falan hayli zora soktu. Şu anda fon piyasaları ciddi zarara girmiştir eminim. Çünkü böylesine bir şoku açıkçası kimsenin beklediğini düşünmüyorum. Büyük balinaların bile zararda olduğu haberleri kulağımıza geliyor. Evet, bakın şu seviyelere baktığımızda, çıplak gözle değerlendirmeye baktığımızda kesinlikle buradan yukarı bir yukarı çıkar diyemiyoruz. Demek de zaten mümkün değil çünkü biz teknik analize baktığımızda en azından buranın 50 seviyelerini bulması gerekiyor. Ha, diyeceksiniz ki 50 seviyesine geldikten sonra zaten orası çıkar. Ya düşerse?
İşin o tarafını kimse düşünmüyor. Sağlam zemin üzerinde retest yapmış bir bölgeden almak çok daha mantıklıdır. Açıkçası bu tür anormal düşüşlerde ben iki kere retestin yapılmasında tarafındayım. Yani diyelim ki 53.000 küsürü gördü, bir daha 53.000 küsürü görür, bir daha görürse artık ben buradan aşağıya gelmez diye düşünürüm teknik anlamda. Ha, yanılabilir miyim? Elbette yanılabilirim. Şimdi diğer grafiğe geçtiğimizde bakıyoruz. Halihazırda %54 satış, %46 alım var. 200 günlük hareketli ortalamanın altına düşmüş durumdayız. Zaten 50 günlüğün adeta çok uzağındayız. Yani bir Merkür kadar aramızda fark var diyebilirim. Burada anormal satış var. Gördüğünüz kırmızılık satışı gösteriyor. Son zamanlarda, yani ayı sezonunda bile gördüğümü hatırlamıyorum. Şu anda %60'ın üzerinde net bir satış var burada. Çok belirgin şeyler yok, balinalar yok. Varsa bile anlık girip çıkıp short basıyorlar. Burada da aşağı yönlü büyük oyuncuların hareketlerini, yani short hareketlerini görüyoruz. Trend tamamen yolumuz kapalı diyor. Haberiniz olsun. Ben çıplak gözden geçiyorum. Bakın, hareketli ortalama kestiği günden bu tarafa düşüşü devam ettiriyor. Bugün de düşüşün geldiğini göstermiş ve nokta nokta olan kısımlarla bunun devam etme olasılığının da yüksek olduğunu ifade ediyor. Buradaki short yine hakeza tavanı delmiş ama long'da da kısmen de olsa bir açılış var ama bu bizim rakamlarımıza yansımıyor. Şimdi discount PD array, bu seviye bize 56.000'i gösteriyor arkadaşlar. Bu seviyenin altını göstermiyor. 56.537. Yani burayla buranın arasında hareket eden bir swing noktası diyor. Ama görüyoruz ki bunlar nereye kadar atmışlar? 53.536'ya kadar temizlemişler. Ha, bu hareketi niye yapıyorlar onu da söyleyelim. Şimdi bu yukarı hareketin fake olabileceğini niye söylüyoruz? Şimdi de millet short'a alıştı. Şimdi de long açarak shortları patlatmaya çalışıyorlar. Bunlar bilinmedik şeyler değil. CCI'ye baktığımızda belki de rekor seviyede bir düşüşü gösteriyor. Açıkçası ben bu kadarı gördüğümü hatırlamıyorum. Eksi 226. Yani bu ne kadar zaman içinde düzelir bilmiyorum. Ümitsizlik vermek istemiyorum ama kripto aleminde her şeyin mümkün olduğunu bu bize gösterdi. Çok büyük zararlar var. Balinalarda çok büyük zararlar var.
Küçük, küçük yatırımcı zaten bitti. Bakın burada boğa bölgesinde dahi fitil attığı için 53.519'u gösteriyor. Ama nereye kadar gelmiş? 55.371'e kadar gelmiş arkadaşlar. Yani bizim 56.000'li ifade ettiğimiz seviyelerin bir miktar 700 puanlık, 650 puanlık bir geriye geliş yapmış. Bu kadar sapma normaldir. Burada halen düşüşün devam edebileceğini bize gösteriyor. Ve seviye olarak da 53.635'leri gösteriyor arkadaşlar. Ara ara çıkışlar yapacak. 10 Temmuz'da çıkış gözükse de ondan sonra aşağı yönlü hareketler devam edecek. Ancak Temmuz'un son haftasında, yani 27 Temmuz'dan sonra ben çıkış bekliyorum. Evet. Geçelim hemen diğerine. Evet, burada da hemen burada bir refresh yapalım. Bugün için bir çıkış olabileceğini söylüyor 6-8 Temmuz itibariyle. 2 günlük bir çıkış olacağını söylüyor. Bugün için düşüşün devam edebileceği konusunda burada kırmızı mumumuz bize yol gösteriyor ama burada volatility'nin artık en alt seviye olan kırmızı çizgimize çok yaklaştığını görüyoruz. Bunu eğer kırar yukarıya doğru çıkarsa oynaklıkta yukarıya doğru hafif hamleler yaparak 56.500, 57.000 seviyelerini görebiliriz. Ama bu çok olası değil. Bakın Trend Wave Cross halen bu kesişmenin düzelmediğini gösteriyor. Sinyal çizgisinin net biçimde aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz ve burada herhangi bir düzelme yok. Yani ben burada diyemem ki çıkacak ama genele baktığımızda burada 6 Eylül'e kadar ben çıkış görüyorum arkadaşlar. Ara ara düşüşler olacak. Mesela 25 Temmuz'da, 26 Temmuz'da düşüş olacak ama 27'sinde ve 29'una kadar, 27-29'unda güzel bir çıkış var. Evet. Şimdi burada günlük pivot noktalarına bir bakalım. 58.106'nın günlük pivot noktası olduğunu görüyoruz. Onun çok uzağındayız. Bize Trend pivot noktası 18 Haziran'da sert bir düşüşün geleceğini ikinci mumda net bir şekilde söylemiş arkadaşlar. Bakın burada net biçimde söylemiş. Şimdi destek seviyelerinin altına kadar düşmüş müyüz? 51.987 artık burada en son seviye olarak görülüyor arkadaşlar. Birinci destek seviyesi 55.714. Şu anda onun altındayız. Ama bu rakamları görebilir mi? Anlık görebilir ama şu anda değişen bir şey yok. Bir defa 56.783'ü kesinlikle geçmemiz gerekiyor ve burada mum kapanışları yapması lazım. Hep klasik sözleri söylemek kolay. Derinlemesine analiz yapmak da o kadar kolay değil. Bakın 3 Bollinger bandının sapmalarından değiştirerek burada bir şablon çıkarttım arkadaşlar. Bu şablonun birinci parametresinde aşağı yönlü kırmış. Buradan döneceği, yani buradan dönme olasılığı %80. Yani daha bir daha dener mi sorusunun cevabı bu olabilir. Bir daha deneyeceğini düşünmüyorum. Denese dahi döneceği yer 53.525. Bunu belli etti. Ama eğer aşağı yönlü gelirse öncelikle herkes kafasına göre belli bir rakamlar yazıyor. Nereden buluyorlar bilmiyorum ama bu gördükleriniz tamamıyla üst düzey indikatörlerin bilgileridir. Burada 50.850'yi gösterir. İkincisinde ise 45.972'ye kadar düşme şansının olduğunu söylüyor bize. Bizden söylemesi, üstsel hareketli 21 günlük haftalıkta baktığımızda bunun altındaki bu hareket bize tehlikenin geçmediğini gösteriyor arkadaşlar. Bakın bunda bu her bir mumun birer haftalık olduğunu gösteriyor. Şimdi her şeyin olabileceği bir ortamda hani bu %100 böyle olur demek mümkün değil. Bir defa 21 günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkmamız lazım haftalıkta. Bunun altındaki hareketler bize güven vermez. Evet. Burada Bitcoin'in hemen hareketlerine baktık. Yukarı yönlü hareketler var. Kıpırdanmalar var. Ama düşüşler emin olun çok yüksek boyutlarda insanları perişan ettiler. Görüyor musunuz nasıl çıktı hacim? 24 saatlik hacim daha 24 saatlik hacim bu kadar kısa zamanda nasıl yükseldi? 51 milyarlık şu anda tüm dünya üzerindeki, bakın unutmayın bu rakamları. Çıkarken bu rakamları aklınızda tutun. Bir tarafa yazın en yüksek hacim neydi diye. Şu anda bizim karşımıza 51 milyarlık bir hacim çıktı.
Bunları bir tarafa yazın. Evet, geçelim buraya. Şimdi 1 trilyon 992 milyar nereye kadar gelmiş? 1 trilyon 904 milyar dolara kadar gelmiş arkadaşlar. Yani şu anda 82 milyar dolar buraya düştüğünden bu tarafa kadar para girmiş. Demek ki 51'in üzerine 82 koyarsak 130 milyar dolara yakın bir para çıkışı olmuş. Bu dehşet bir rakam. Total 2'ye bakalım. Burada harabiyetin daha büyük olacağını düşünüyorum. Benim düşündüğüm kadar çıkmadı. 24 milyar para çıkmış. Total 3'te 12 milyar, ufak ufak toparlanma var muhtemelen. Burası 509 milyara kadar düşmüş. Buraya da yaklaşık 30 milyar dolar tekrar para girmiş. Demek ki burası 42 milyar düşmüş. Evet, Tether dominansına bakalım. Halen yüksek olduğunu düşünüyorum. Maalesef halen çok ama çok yüksek. Bu seviyelerde yukarı hareketleri beklemek biraz iyimserlik olur. Yani belli şeyleri görmeden ben şöyle olur diyemem. Çünkü bu veriler bana çok güvenli gelmiyor. Ama bu rakamların altına düşer mi derseniz Bollinger Bandı bize artık oradan aşağıya gelmez diyor. Bitcoin dominansı 55'in üzerine çıkmış. Buraların altına düşmemesi gerekiyor. Ama buradaki altların dominansı ise 12'nin üzerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Burası 55'in üzerinde, burada 12'nin üzerinde ve yukarı hareketler gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde hiçbir şey ifade etmez. Bakalım, canlı sipariş defterimiz dün çalışmıyordu. Bugün çalışacak mı? Maalesef yine çalışmıyor. <laughs> Bu çok ilginç. Evet, bir refresh yapalım. Bakın şu ana kadar 39.448 adetlik Bitcoin satılmış arkadaşlar. 34.361.74'te alınmış. Yani şu anda eksi 5000 4900 adetlik bir eksi bakiye var Bitcoin'in rakamlarında. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi burada içeride olanlar ne yapsın? Arkadaşlar bu hiçbir zaman böyle gitmeyecektir. Bunun mutlaka bir sebebi var. Bunun sebebi açıklanacaktır. Zararlar çok büyük. Artık buraya kadar gelmişken burada kol kesmek ne kadar mantıklı? Açıkçası onun kararını kendiniz vereceksiniz. Çünkü paranın sahibi kendi kararını kendisi vermeli. Hiç kimsenin peşine takılmayın arkadaşlar.
Hiç kimseyi dinlemeyin. Ha, şu anlamda dinlemeyin. Dediklerini yapma anlamında. Herkesi dinleyin. Herkesten bir fikir alın. Beni dinleyin, başkalarını dinleyin. Mümkünse fenomenlerden uzak durun. Gruplardan mümkün olduğu kadar uzak durun. Psikolojinizi sağlam tutmaya çalışın. Çünkü bu alem şeytan kaynıyor. Yıllardır bu sözleri söylerim. Şeytan taşlar gibi taşlandığımız günleri unutmadık arkadaşlar. Bizim bu işi amatör bir ruhla zevk için yaptığımızı bilmeyenler bizi başka kefelere koyarak tartmaya kalktılar. Ağır taşı kaldırmak o kadar kolay değildir. Belki kanalımı kapatmak zorunda kaldım ki Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Ben hiçbir zaman için haklarında hayırlı sözler etmeyeceğim. Kişisel kaprisleri yüzüne tehdit boyutlarına getirdikleri işlerin bedelini bir gün bir şekilde ödeyecekler. Evet. Eğer beğeniyorsanız devam edersiniz izlemeye. Beğenmiyorsanız da çıkarsınız. Ona bir şey diyemem. Biz doğruları anlatıyoruz. Bilgisi olmayan insanlardan uzak durun. Çünkü cahilin etrafa yayılması doğru bilenin anlatımından daha fazladır. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Herkese büyük geçmiş olsun. Gerçekten tarihte az görülür bir kasırga yaşadık diyebilirim. 18-19 bin dolarlık düşüş müthiş bir rakam arkadaşlar. Hoşça kalın.